Kim Milyoner Olmak İster'de evli çiftlerin hangisi 25 ve 50. yıl gümüş ve altın yıl olarak kabul ediliyordu? Peki 50. yıl neden altın kabul ediliyor ve altın hayatımızda ne? Kadınlarda altın takmanın faydaları. Altın takmamın sağlığımıza inanılmaz faydaları var. Altın takmamızın faydaları nelermiş? Evet, altın takmak neye iyi geliyor? Hücrelerin yenilenmesinde gençleştirmeyi destekliyor. Aynı zamanda temas ettiği bölgenin iyonlarını aktif hale getiriyor. Kalp dostu bir metal. Altın madeni, hatta platin takılıyor ya, ayağı kırılmıştı ablamın, platin takılmıştı. Milattan önceki zamanlara dayanıyor bu altın ve vücudumuzda ne kadar var biliyor musunuz? Az miktarda olsa bile 0.2 miligram altınımız var. Topraktan yaratıldık, topraktan geldik. Altın gençleşmeyi destekliyor. Aynı zamanda temas ettiği bölgenin iyonlarına da etkili. Gençleşmek için altın takılıyordu. Vücut ısısını düzenliyor. Yine yaraları iyileştiriyor, enfeksiyonlara karşı iyi. Takı olarak olmasının yanında olumlu psikolojik özellikleri de var. Altın yenilebilir. Evet, yemek programlarında görmüşsünüzdür. Altın yemek güvenli olduğu kadar tam bilinmese de bu konuyu açıklaması var. Ama bence yemeği yani ne gerek var? Altın 19. yüzyılda alkol problemi olan insanların tedavisi için kullanılıyordu 19. yüzyılda. Günümüzde bile değerli maden, uyuşturucu, nikotin, kafein bağımlılığı tedavide ilaçlarla birlikte kullanılmaktadır. Kanser hücrelerinin büyümesini de engelliyor. Bilgisayarların içinde de altın var ya. Siz altının insan vücudunda faydaları hakkında neler biliyorsunuz? Mesela ABD'de faaliyet gösteren biyofarmasötik şirketi altın nanopartiküller kullanarak anti kanser ilaçlarının etkinliğini artırıcı bir yöntem olarak kullanmışlardır. Sağlıklı.